Cuellar Galatasaray'a. Orta saha mevkisini transfer yapmak için yoğun bir uğraş veren Galatasaray nokta atışı transferlerle kadrosunu güçlendirmek istiyor. Orta saha rotasyonunda genişlik sağlamak isteyen Aslan, El Hilal'de forma giyen Kolombiyalı orta saha Gustavo Cuellar'ı yakın takip aldı. Kolombiya basınında yer alan habere göre Gustavo Cuellar'a Galatasaray'ın büyük bir ilgisi bulunuyor. Haberde kariyerinde henüz Avrupa'da forma giymeyen Cuellar için Galatasaray'da forma giymenin çok büyük bir fırsat olduğu ve Sarı Kırmızılıların bu transferi bitirme aşamasına getirdiği kaydedildi. El Hilal'deki sözleşmesi 2024 yılında sona erecek olan Cuellar, merkez orta saha ve ön libero pozisyonlarında görev yapıyor. Cuellar'ın güncel piyasa değeri ise 5 milyon euro. Galatasaray Carlos Vinicius'un peşinde. En az bir golcü transferi yapmayı hedefleyen Sarı Kırmızılılarda gündeme flash bir isim geldi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Fulham'ın formasını giyen Carlos Vinicius'la temasa geçildiği öğrenildi. Teknik ekibin listesinde ilk sıralarda yer alan 27 yaşındaki oyuncu için görüşmeler başladı. Brezilyalı forvet bu sezon 11 maçta görev aldı. 27 yaşında ve 1.90 boyunda olan Carlos Vinicius daha önce de Sarı Kırmızılı ekibin gündemine gelmişti. Teknik kapasitesi yüksek ve hava toplarında da etkili bir isim olan Brezilyalı santraforun güncel piyasa değeri 5 milyon euro civarında. Ancak Vinicius 2019 yılında 17 milyon euro karşılığında Napoli'den Benfica'ya transfer olmuştu. Sol ayaklı bir santrafor olan Carlos Vinicius daha önce Benfica, Tottenham, Napoli ve Monaco takımlarında da forma giymişti. Morutan için sürpriz karar. Transfer döneminde yıldız isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar yabancı oyuncu sınırı nedeniyle bazı isimlerle yolları ayırmak zorunda kalmıştı. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda Rumen oyuncu Morutan İtalya Serie B ekibi Pisa'ya gönderilmişti. İtalya'ya çabuk uyum sağlayan Morutan gösterdiği performansla adeta takımının vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Yıldız oyuncu Serie B'de sahaya çıktığı 19 maçta 5 kez gol atmayı başarırken 7 kez de asist yaparak takımına önemli bir katkı verdi.
İtalyan kulübü Morutan'ın muhteşem performansı nedeniyle sezon sonunu beklemeden Galatasaray'ın kapısını çaldı. Pisa isterse 31 Mayıs 2023'e kadar Galatasaray'ın hesabına 5,5 milyon euro yatırmak suretiyle oyuncuyu kalıcı olarak transfer etme hakkına sahip. Galatasaray'a ilk teklifini ileten İtalyan ekibi 3,5 milyon euro karşılığında Morutan'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray ise piyasası oluşan ve birçok İtalyan ekibinin gözüne giren Morutan için 5,5 milyon eurodan aşağı bir bedele imza atmaya yanaşmıyor. Galatasaray'dan Paulo Dybala bombası. Serie A ekiplerinden Roma'nın genç starı Zaniolo'yu kadrosuna katan Galatasaray'da hedef Paulo Dybala transferi. Arjantin Yıldız menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. İtalyan gazeteci Di Marzio'nun Dybala'nın serbest kalma maddesi 12 milyon euro haberi Galatasaray tarafında heyecanı yükseltti. Bu sezon yaptığı yıldız transferleriyle taraftarını mutlu eden Galatasaray'da hareketlilik devam ediyor. Roma'da çıkmaza giren 29 yaşındaki Arjantinli yıldız menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerildi. Türk basınında Dybala ile Galatasaray'ın prensipte anlaştığı haberlerinin ayyuka çıkmasının ardından İtalyan gazeteci Di Marzio'nun yaptığı haberde Galatasaray taraftarındaki heyecanı iyice körükledi. Di Marzio, Paulo Dybala'nın sözleşmesindeki madde dolayısıyla İtalyan ekiplerine 20 milyon euro, Avrupa kulüplerine ise 12 milyon euroya transfer olabileceğini paylaştı. Galatasaray'dan sol beke genç yıldız. Galatasaray, Molde forması giyen 19 yaşındaki Norveçli sol bek Mathias Fjørtoft'u kadrosuna katmak istiyor. Bu sezon genç yıldız adayının maçlarını yerinden takip eden Sarı Kırmızılılar, Molde oyuncunun menajeriyle görüşmelerini sürdürüyor. 19 yaşındaki sol bek için kulübü Molde 3 milyon euro bonservis talep ediyor. Mathias Fjørtoft'u Galatasaray dışında birçok Avrupa kulübü de takipte. Molde altyapısında futbola başlayan Mathias Fjørtoft Lovik, Norveç U17 ve U19 takımlarında da forma giydi. Geçen sezon Norveç Ligi'nde şampiyon olan genç yıldız 13 maçta forma giymişti. 600 bin euro piyasa değeri olan 1.83'lük oyuncu ayrıca stoper olarak da görev yapabiliyor. Fjørtoft'un kulübü Molde ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Dünya devinin yıldızı Galatasaray'a.
Sezon başında Fransız devi Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'yi kadrosuna katan Galatasaray bir transfer için daha girişimlere başladı. Sarı Kırmızılılar Fransız devi PSG'nin yıldızı Renato Sanches için harekete geçti. Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, PSG yetkililerine 25 yaşındaki futbolcunun transfer koşullarını sordu. Galatasaray'ın ilgilendiği Portekizli oyuncu Renato Sanches futbola Benfica altyapısında başladı. Benfica'nın A takım seviyesine yükseldikten sonra dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Renato Sanches, 2016 yılında Alman devi Bayern Münih'e transfer olmuştu. Alman ekibinde istenilen performansa ulaşamayan yıldız futbolcunun sonraki adresi ise İngiliz ekibi Swansea oldu. Swansea ile kiralık sözleşmesinin bitmesiyle yeniden Bayern'e dönen oyuncu bu kez de Fransız ekibi Lille'e kiralandı. Lille'de performansıyla yeniden futbol dünyasında gündem haline gelen 25'lik Portekizli, dünya devi Paris Saint-Germain'in yolunu tuttu. Şimdilerde PSG ile yollarını ayırması beklenen Sanchez, merkez orta sahanın yanı sıra 10 numara pozisyonunda ve orta sahanın sağında da görev yapabiliyor. Galatasaray'dan Angel Di Maria bombası. Mauro Icardi, Dries Mertens, Lucas Torreira ve Sergio Oliveira hamleleriyle 2022'nin en çok konuşulan transferlerine imza atan Galatasaray, 2023'e de kaldığı yerden devam etmekte kararlı. Aslan'ın ilk hedefi ise dünya yıldızı Angel Di Maria. Maddi darboğazı olan Juventus, sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 34 yaşındaki Arjantinli futbolcudan yeni kontratında büyük bir maaş indirimine gitmesini istedi. Bu teklifi kabul etmeyen Di Maria için Galatasaray'ın devreye girdiği iddia edildi. Katar'daki Dünya Kupası'nda Arjantin'le şampiyonluğa ulaşan Di Maria, Fransa ile oynanan final maçında bir gol bir asistle yıldızlaşmıştı. 34 yaşındaki kanat oyuncusu 2021'deki Copa America zaferinde de Arjantin'e şampiyonluk getiren golü atmıştı. Peki siz Di Maria'nın Galatasaray'a gelmesini istiyor musunuz? Di Maria Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin.